Evet, merhabalar. Niye böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum da. Bugün geometrik toplam formülünü ispatlayacağız. Geometrik toplam formülü neydi? Şöyle bir K sıfırdan sonsuza giderken R üzeri n, eğer R'nin mutlak değeri birden küçükse bu ifadenin 1 bölü R eksi pardon 1 eksi R olduğunu biliyoruz. Bunun nedenini ispatlayacağız şimdi. Evet. Şimdi bir tane S alıyoruz. Bu S'ye diyoruz ki bu S 1 artı R artı R kare artı R küp diye gidecek. Neye kadar? R eksi 1'e kadar gidecek. Şimdi kapıyı. Şimdi eğer ben bu ifadeyi R ile çarparsam ne olur?
Ya hayır ya.
S'mizin SR eşittir. Ne olur? R artı R kare artı R küp R üzeri n olur. Değil mi? Şimdi ben S'den SR'yi çıkaracağım. Bunu yaparsam ne olur? S eksi SR eşittir olur. Ne olur bu ifade? Bundan bunu çıkartma, bunların tamamı gidecek. R ne kadar? 1 eksi R üzeri n olur. Şimdi ben bu ifadeyi S parantezine alacağım. Bu da 1 eksi R verir bana. Bu neye eşittir? 1 eksi R n. Yani S'miz neye eşittir? 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R olur. Tamam. Şimdi burada bir şartımız var. Bu ifadenin sonsuz olmaması için tek bir şartımız var. O da R'nin mutlak değerinin birden küçük olması. Bu sağlandığı her şey için bu ifade sağlanır. Şimdi bu ifadeyi ama şöyle öğreniyor olabilirsiniz. 1 bölü 1 eksi R. Bu neden de şöyle. Eğer R mutlak R'mizin birden küçük olduğu durumdayken ve R üzeri n sonsuza giderken, yani şöyle yapabiliriz bunu. Limit n sonsuza giderken R'miz eğer birden küçükse bu ifade sıfıra denk olur. Çünkü bunu çarptığımız sürece paydamız büyüyecek. Payda sonsuza kadar büyüdüğünde payda sonsuza eşit olacak. Payda sonsuza eşitse de, yani şöyle daha doğrusu pay paydadan küçükse ve ifade sonsuza gidiyorsa bu ifade sıfır olacak. Bundan dolayı şöyle olacak. Yani R üzeri n eşittir sıfır olacak. Bu yüzden de 1 bölü 1 eksi R olacak. Eğer bir tane de bir soru falan çözmek gerekirse ufak bir ispat yapalım o zaman.
Hayır, bu başka bir şey. Ha, şimdi 0.999 diye giden bir sayımız olsun. Bu sayı neye eşitti? 1'e değil mi?
Ah be.
Peki bu sayı neden 1'e eşit? Şöyle, ben bu sayıyı nasıl yazabilirim? 9 bölü 10 artı 9 bölü 100 artı 9 bölü 1000. Şimdi ben bu ifadeyi 9 bölü 10 parantezine alacağım. 9 bölü 10 1 artı 9 bölü 10 artı 9 bölü 100 diye gidecek. Ben bu ifadeyi toplam formülüyle yazacak olursam bu ifade 9 bölü 10 çarpı sigma k sıfırdan sonsuza 9 üzeri 10 üzeri k olur. Pardon, 9 çarpı olur. 9 çarpı 1 bölü 10 üzeri k olur. Bu ifadeyi eğer 9'u da dışarı çıkartacak olursam, tamam, 9'u dışarı, bunlar 1 olacak. Şurada 9 yok. Bu şekilde eğer bunu da geometrik toplam formülüyle yapacak olursam bu ifadenin 9 bölü 10 çarpı 1 bölü 1 eksi 1 bölü 10 olduğunu görürüm. Bunu hesaplayacak olursam bu ifade 10 bölü 9'a eşittir. Tamam. Bunun yerine yaptığımda da 9 bölü 10 çarpı 10 bölü 9'da 1 olur. Tamam, bu kadar. Tamam, izlediğin için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bitti.